Geleceği Oyna kanalına hoş geldiniz. Hazır olun. Bu video tam sizlik. Geleceği Oyna ile en sade teknoloji ve oyun keyfine dalış yapın. Teknolojinin gücünü ve oyunun keyfini bir arada keşfedin. Hemen bize katılın. Abone olup beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Geleceği Oyna. Teknolojinin gücü, oyunun keyfi.
Aman tanrım, bunu yapmıyorum. Düğmeye bas. Ah, hayır.
Hey millet! Bu Hazelight'ın bir sonraki ortak macerası. Yeni oyunumuz hakkında o kadar heyecanlıyım ki size bir ön izleme daha göstermek istiyorum. Şuna bir bakın. Bu seviyede Mio ve Zoe, Mio'nun bilim kurgu hikayelerinden birinde sıkışmış durumda. Bu hikaye tamamen yer çekimi ve Mio'nun hikayesinde sağlanan araçları kullanarak ona meydan okumakla ilgili.
Atla. Bekle bekle.
Ama çılgın bir bisiklet kovalamacası da var. Ve tabii ki havalı bir patron. Tamam. Başka bir tane daha var. Şimdi Zoe'nin süslü hikayelerinden birindeler ve şekil değiştirebiliyorlar.
Ne oluyor?
Çeşitli fantastik yaratıklara, her biri bir sonraki seviyeye geçmelerine yardımcı olacak benzersiz yeteneklere sahip. Hazelight'ta oyun çeşitliliğini gerçekten seviyoruz. Bu yüzden ana yoldan tamamen farklı yan hikayeler ekledik. Yan hikayeler ana seviyelerde bulunur ve bir portal gibi görünür. Girdiğinizde yeni bir dünyada bulursunuz kendinizi.
Büyüleyici.
Örneğin uzayda uçmaya ne dersiniz? Ya da çölde bir kum balığının üzerinde gezmeye. Peki ya bir trenin arkasında su kayağı yapmaya? Bu yüzden bana güvenin. Bu kaçırmak istemeyeceğiniz bir içerik.
Gerçekten mi?